<laughs> bizim de bizim de finalimiz vardı. Geldik, yayın açtık amına koyayım. Allah Allah. Bu Markan ülke yani Ben bunu chat'te sikerim ben bunu ya. Konuşamadım. baştan Hı? alıyorum Chat'i ben bu videoda sikerim. <laughs> Bence zor abi, abi yapmazsin. Ya baba ben yani. biraz ama şimdi genel kültürü yüksek bir adam olduğum için yani e, Kendine kaç hata veriyorsun? Yani kaç soru var? E gel. <laughs> e, gel. <laughs> kaç soru var oğlum amına koyayım? Var işte biraz. Çok bir say sayısı yok. Tamam. Ya oğlum bak bunlar bizim kardeşimiz. Ben bunlara basmaktan azalmıyorum ha. Tamam şöyle sorayım Kaç Ay tane hata payı veriyorsun? Tam 5 tane hata yazın bana. Tamam. 5 az oldu bence. Tamam 10 kaç tane var bilmiyorum ki. Tamam, tamam hadi 5. Tamam sorunun çokluğuna göre ayarlarız. Tamam. Ağzı Almanya. Oğlum video 3 dakika zaten nasıl az olabilir? <laughs> Proton İngiltere'de. Ram İngiltere kesin değil ya bu arada amına koyayım. <laughs> Malezya mı? Bir tane bilen <laughs> yok chatte bile amına koyayım. <laughs> bu ne kanka? Bu ne amana koyayım? Zor demiştim. Ben böyle bir marka bilmiyorum. Amerika'ymış. Evet bildi. Doç. Amerika. Bu Amerika. Amerika. Yarrabın oğlu nereden bildi chat ya? ABD yazanlar vardı. Ya siktir git ya ben bir chat'e kopya iyi. çekmek için baktım bir tane yoktu Amerika'mına koyayım. <laughs> Seyahat, Seyahat Bilir. Mi? Bakmadım bu bakıyordum. Volvo <laughs> İsveç. Abi İsveç'in bayrağı çok güzel değil mi ya? Bizimki daha güzel. O Fadil. Hay anasını. Helal olsun. Fetöcü değilsin. <laughs> değilsin helal olsun. Rolls-Royce Almanya ya da Amerika'dır ya. İkisi de değil çıkacak çünkü bu hayat beni göt etme düzeni yani stand sekmez. İkisi de çıkmayacak. İtalya, Fransa. Ted bildi bu arada bunu. Kia, şey Japonya. Ay anan ne fark ediyor yani. oğlum aynı amına koyayım Aynen, sayılır abi, bu, arada. Ya, bu ya, sayılır arada? bu güzel. sayılır orası bir çeşir bu sayılır. Hayır, sayılır, sayılır. <laughs> mini Cooper Almanya. <laughs> Yanlış amına koyayım bu. Lord. Yanlış bu. Hatta Taçmalama. Mini Cooper'larda BMW motoru kullanılıyor. O zaman Orospu çocukları ben, işte, şey, Almanya'dan motor alıyorlar. Ben motoruna göre söylemiştim. Lada Hindistan mı? İskoçya diyorum ben Rusya'ymış Hep biliyor ya Dacia Dacia Level C5 Oğlum Dacia Hacette bizim Fransa dedi Romanya Romanya Roma <laughs> Yarrak Dacia bizim Pitch top bizim Hadirler Amerika. Mercedes. BMW. Bu ne oğlum? Neydi bu? Neydi lan Lexus bu araba? Lexus değil değil mi bu? Hayır, ne Lexus lan? Bir şey bu amına koyayım. Eee Dai, Dai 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 su Japonya arabası bu ya. Port. Alırsın İtalya. Ford olursun Lord. Bilmeyen var mı? Ford'u. İtalya değil mi? Ya siktir git Amerika. Hayır Amerika'dır olarak... ya. Hayır. Lincoln İngiltere. Bu da Amerika. A. McLaren. McLaren. Britanya'dan da Britanya bak Mac var. İtalya. McDonald's. <laughs> İngiltere bence. <laughs> Onun ne nüsiçi... <laughs> sıçığı? O harbiden koyayım. Andını bilir Devran. Geliyor vuruyorlar belevan. Yer bütün yanlışları sıfırlayın. <laughs> Abuna koydum ortanı. <laughs> Mercedes almayın. <-Benz. gülüyor> Abone kardeşlerim görüyor musunuz ne kadar güzel bir şey. Abone olmayanlara şu an dört reklam girmişti Twitch'te. Dın Gelince böyle yapacağım. Gülün gülün. Gül bir Random patlat random patlat. Espri olmuş gibi espri olmuş gibi. <laughs> espri olmuş gibi aynen aynen. <gülüyor> aynen. Abi ne <laughs> <aynen> komik <gülüyor> <gülüyor> Reklam bitti mi? Bitti ya. Şey bu kadar kısa mı? Niye bu kadar kısa reklam veriyor ya? Ben bir kontrol edeyim. Reklam mı girdi? Reklam mı izlediniz? Geçmemiş kadar. Ya. Bilmiyorum. Bari basın Götler. Isuzu Japonya. Orada reklam izleyen arkadaşlar hiç sıfırı yanlışla gidiyorum ha böyle abone olmazsan işte yayının aslını kaçırırsın gördün mü <laughs> Jaguar Al e, am, a, Almanya değil Amerika İtalya. İngiltere İngiltere İtalya. Oğlum İtalya yok lan. Yapmadı. Fiat İtalya buraya koydum. Evet Anladım. Fiat İtalya mı? O Ferrari Almanya. İtalya, İtalya, İtalya. İtalya zaman öpeyim ya? Ya Cenk'i de mi görmüyor? Sanken Güney Kore. Kuzey Kore. <laughs> Suzuki Japonya. Hatta <laughs> İdlistan değilse beni sikin. Hayır ya. <gülüyor> oh. <gülüyor> Benim yukarıdan tatayda var. Kervan bu gece de kervan. Bunu nereden biliyorsun? What... Onda. Aka. Acaba ne? Acaba ne? Japon. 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 <laughs> Hayat onda. Tuşucuma, abi? arabanın tilla kardeşim amına koyayım. Yani milyar dolarım olsa yine buna bir transa amına koydum. Ya İtalya deme artık amına koyacağım ya. Beyler Mbappe geldi amına koyayım. <laughs> Volkswagen Almanya. Almanya. Nice bir defa bir defa bir... lan. Bu ne oğlum? Infinity İtalya. Infinity İngiltere. Bence. Eee? Evet. Cevap ne? Siz, siz Abi Hong... Hong Kong. Hong Kong buymuş. Ha. Öyle Genel merkez oradaymış. Tamam beyler. Yavaştan FIFA'ya geçeceğiz. Aa, Son bir iki video izleyelim artık. Amerika'da diyorlar lan. Aa madar olduk izlemedik biz bugün. Doğru. Sikim e, sikeyim onları. Müslüman yılbaşı kutlaması.